Kutup auroraları veya halk dilinde bilinen adıyla kutup ışıkları. Kutup bölgelerinde gökyüzünde görülen yeryüzünün manyetik alanı ile güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşimi sonucu ortaya çıkan doğal ışımalardır. Kuzey enlemlerde bu etki Aurora Borealis veya kuzey ışıkları olarak adlandırılır. Güney enlemlerindeki Aurora Australis yani güney ışıkları oluşumu da benzer özelliklere sahiptir. Ancak Antarktika'da, Güney Amerika'da ve Avustralya'da daha yüksek enlemlerden görülebilirler. Bu ışımalar genellikle geceleri gözlemlenir. Ağırlıklı olarak iyonosferde meydana gelir. Bu olgu yaygın olarak altmış ve yetmiş iki derece kuzey ve güney enlemleri arasında görünür. Bu da Arktik ve Antarktik kutup dairelerinin içine düşer. Aurora Borealis'in görünme olasılığı kuzey manyetik kutbuna yaklaştıkça artar. Manyetik kutbun yakınlarında oluşan auroralar tam doksan derece. Ancak uzaktan kuzey ufkunu yeşilimsi bir parlaklıkla, bazen de güneş alışılmamış bir yönden doğuyormuş gibi soluk bir kırmızı ile aydınlatırlar. Aurora Borealis sıklıkla gün dönümlerinde oluşur. Auroralar bütün yeryüzünde ve diğer gezegenlerde de gözlemlenebilir. Daha uzun süreli karanlık ve manyetik alan dolayısıyla kutuplara yaklaştıkça daha çok görünür olurlar. Aurora sözcüğü Roma şafak tanrıçasının adından gelmektedir. Boreas da Yunanca'da kuzey rüzgarına Pierre de Gassendi tarafından bin altı yüz yirmi birde verilen addır. Cree halkı bu ilginç olaya ruhların dansı adını vermişlerdir. Avrupa'da orta çağlarda auroraların Tanrı'dan işaretler olduğuna inanılırmış. Öncelikle auroranın oluşmasını sağlayan şey güneştir. Güneşin bizim için sürekli bir ısı ve ışık kaynağı olduğunu biliyoruz. Yalnız güneş aynı zamanda zararlı ışınlar ve radyasyon da yaymaktadır. Güneşten gelen çoğu zararlı ışınların etkilerinden dünyanın etrafındaki manyetik alan sayesinde korunuruz. Güneşte sürekli patlamalar olur ve bu patlamalar sonucunda güneşten uzaya parçacıklar savrulur. Güneşte gerçekleşen ve taç küre kütle boşaltımı ya da güneş patlaması olarak adlandırılan patlamalar güneşin taç küresinde manyetik alan karışımları nedeniyle oluşur ve uzaya büyük kütlelerde plazma fırlatılmasına sebep olur. Bu patlamalar güneş rüzgarlarının oluşmasını sağlar ve yüksek hızlarda uzayda yolculuk edebilen tanecikler oluşmasına sebep olur. Bu tanecikler yani serbest elektron ve protonlar güneşin dönmesiyle birlikte güneş rüzgarlarıyla dünyaya doğru savrulurlar.
Yüklü parçacıklar dünyanın manyetik alanı tarafından büyük ölçüde saptırılsalar da bazı parçacıklar dünyanın atmosferine girer ve bu parçacıklar atmosferdeki gaz molekülleri ile çarpışırlar. Yani bu muhteşem ışık gösterileri güneşten gelen yüklü taneciklerin dünyanın atmosferdeki oksijen ve azot gazlarının tanecikleriyle çarpışması sonucunda oluşur. Dünyanın atmosferi çoğunlukla azot ve oksijen gazlarından oluştuğu için bu moleküllerle çarpışırlar. Çarpışan taneciklerle enerji kazanan bu moleküller normal enerji düzeylerine dönerken foton yayarlar. Yayılan fotonların sayısı o kadar çoktur ki ışık gösterisi olarak karşımıza çıkar. Özetle kutup ışıklarının ardında atomun uyarılması prensibi yatar. Atom merkezde bir çekirdek ve çekirdeğin etrafındaki yörüngelerde dönen elektronlardan oluşur. Güneş yüzeyinde oluşan fırtınalar uzaya yüklü parçacıklar saçar. Güneşten saçılan bu yüklü parçacıklar dünya atmosferindeki gaz atomlarına çarptığında yörüngedeki bir elektron bulunduğu yörüngeden daha yüksek enerjili bir yörüngeye çıkarak uyarılmış olur. Bu uyarılma atomların ışıma yapmasına sebep olur. Elektron uyarılmış halden düşük enerjili yörüngesine geri dönerken foton denilen ışık parçacıklarını salar. Güneşten gelen parçacıkların oksijen molekülleriyle çarpışması sonucunda kırmızı veya yeşil ışık tonları üretilirken azot molekülleri ile mavi ve mor ışık tonları üretilir. Soluk sarımsı yeşil en sık rastlanan aurora rengidir ve dünyanın yaklaşık doksan altı kilometre yukarısında bulunan oksijen molekülleri sayesinde oluşur. Nadir görülen kırmızı auroralar üç yüz yirmi kilometre yükseklikteki oksijen molekülleri ile oluşmaktadır. Azot molekülleri ise mavi veya morumsu kırmızı auroralar üretir. Bu çarpışmalardan milyarlarca sayıda olduğu zaman yayılan fotonlar gece gökyüzünde görünür hale gelerek kutup ışıklarını oluştururlar. Gündüz görünmezler çünkü güneş ışınından daha sönüktürler. Aslında auroralar yeryüzünün tamamında oluşabilir. Ancak kutuplarda daha belirgin olmasının sebebi buradaki yüksek manyetik alan ve daha uzun süren karanlıktır. Bilim insanları auroraların neden farklı şekillerde oluştuklarına dair hala kesin bir cevap bulabilmiş değiller. Ama şekillerin manyetosferin neresinde oluştuklarına bağlı olduğu bilinmektedir. Auroralar çok farklı şekillerde görünseler de genel olarak üç farklı şekilde karşımıza çıkarlar. Bu şekiller ark şekilli, şerit şekilli ve sütun şekilli aurora olarak adlandırılır.
Ark şekilli auroralar gökkuşağını andırırlar. Daha çok auroral aktivitenin sakin ve daha yoğun olduğu durumlarda ortaya çıkarlar. Yüksek enlemlerde oluşan tipik ark yapısıdır ve kuzeydoğudan kuzeybatıya doğru uzanır. Şerit şekilli auroralar kıvrımlı şekilli auroradır. Şeritler yavaş veya orta hızda hareket edebilir. Aurora yoğunluğu arttığında hızlanır ve dans ediyormuş gibi görünürler. Bu auroralar uzaya doğru yükselen devasa renkli ışık sütunları gibidirler. Bunlar artan auroral aktivite belirtisi olmakla birlikte sık sık artan parlaklık ve hareketlilikle ortaya çıkarlar. Sütunlar genellikle yoğun auroral dönemlerde düşük jeomanyetik enlemlerde ortaya çıkar. Auroralar genellikle dünyanın manyetik kutuplarının çevresinde oluşan halka şeklindeki alanlarda ortaya çıkar. Auroral oval denilen bu halkalar uzaydan görünebilir. Kuzey ışıklarını gözlemlemek için önerilen yerlerin başında Alaska, Kanada ve Norveç gibi İskandinav ülkeleri gelir. Güney ışıklarını gözlemlemek için ise Avustralya ve Yeni Zelanda ülkelerine seyahat etmeniz gerekecektir. Peki auroralar diğer bütün gezegenlerde de oluşuyor mu? Auroraların oluşması için gerekli olan ilk özellik gezegenin manyetik alana sahip olmasıdır. Güneş sistemimizdeki gezegenlerden güçlü manyetik alana sahip olan gaz devlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'de aurora ışımaları meydana gelmektedir. Bu auroraların renkleri ve şekilleri dünyadakilerden farklıdır. Çünkü bu gezegenlerin atmosferleri ve içerdikleri gazlar farklıdır. Bu gezegenlerin yanı sıra Mars ve Venüs'te de auroralar gözlemlenmektedir. Ancak Mars ve Venüs'teki kutup ışıklarının oluşumu çok farklı çünkü bu iki gezegenin de elle tutulur bir manyetik alanı yok. Mars'ta kutup ışıkları kutupların yakınında değil de gezegenin kabuğundaki manyetize kayaların yakınındaki alanlarda elektrik yüklü güneş parçacıkları kutuplara doğru yoğunlaştığında görünüyor. Bunun nedeni Mars'ın kendi ürettiği bir manyetik alanın değil de yalnızca kabuksal manyetik anormallikleri olmasıdır. Bilim insanları ışık yayılımlarının konumunun Mars'ta bulunan en güçlü manyetik alanların yerlerine karşılık geldiğini buldular. Bu anormallikler Mars'ın bir zamanlar sahip olduğu gezegensel manyetik alanın son izleri olabilir. Bilindiği kadarıyla bu tür bir kutup ışığı oluşumu tamamen Mars'a özgü. Mars gibi Venüs'ün de kendi gezegensel manyetik alanı yok ama gezegenden gelen ışık çakmaları kutup ışıkları olarak tanımlanıyor.
Dünyada kutup ışıklarını meydana getiren aynı sürecin Venüs etrafında devasa bir manyetik balon oluşturarak kutup ışıklarının meydana gelmesini mümkün kılabildiği bulundu. Bu, muhtemelen Venüs'ün iyonosferle güneş rüzgarının etkileşimi sonucu oluşmuş bir manyetik kuyruğu olduğu için mümkün. Manyetik bağlantının Venüs'ün manyetik kuyruğunun içinde oluşması, bu gezegenden yayıldığı gözlemlenen ışığın kutup ışıklarından kaynaklandığını akla getiriyor. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.